Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ama Brawl Stars'ta maç oynamayacağız. Belki oynarım ama o 5. Şu anda belli değil. Şimdi arkadaşlar Supercell Store'den oğlum normalde söyleyebiliyordum Supercell Store. İşte Supercell Market diyeyim işte direkt. Supercell Market'ten bir hoş geldin paket aldım. Bu hoş geldin paketi gerçekten baya güzel. Çok beğendim. Ben de yani neden almayayım? 80 lira. Şimdi gelen ödülleri göreceksiniz. Gerçi 80 lirayı bayağı iyi yani. 80 lira bak. Siz de gidip Supercell Store'den alabilirsiniz. Şimdi ödüllerimiz gelecek. Evet. Bakın. Şimdi bakın neler veriyor. 100 elmas, 1000 altın ve 1000 kredi. Gerçekten baya güzel. Baya beğendim. Neden almayayım dedim. Yani düşünün. Bunu almazsan yani git. Yani yanlış anlamayın ama gerçekten baya güzel. Baya güzel. Baya güzel. Acaba Cordel su açsan yok be. Ya 80 liraya değer bence. 1000 altın, 100 elmas, 1000 kredi yani bayağı güzel. Şimdi ben efsanevi kostüm alacağım. Dördüncü efsanevi kostümüm olacak. Birincisi şu. İki şu. 3, 3, 3, 3 neydi bir dakika? Neydi düşünüyorum şu anda. Ha bir de şu. Beleş. Stu'ya kostüm alacağım. Efsanevi o da biliyorsun zaten. Bir tane efsanevi olduğu için. Sporcu Stu alacağım. Güzel bence yani. Stu'yu da Allah nasip ederse yapacağız binde. Şimdi ne yapayım ben? Ya bir maç atalım. Bu arada 15.000 oldu.
<coughs> Ne oynasak? Colette oynayalım. Colette. Fantastik uçuşlar. Bir dakika şu kulüp. Bu arada kulübe gelmeyi unutmayın. Oğlum benim altıma gelmeyin artık, şunu 23 yapacağım. Çünkü hepsi benim altıma diziliyor. Kulübü ben dağıtmıştım. Eğer şey duruyorsa. Durmuyor. Bayağı bir kişi atmıştım. Primo. Benim kulüp daha iyi. Ya bak arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şöyle diyeyim. Bak. Şimdi. Siz bak. Senin kulübün olmuş bak. Senin kulübün olmuş 500 bin. Sen gelmişsin. Gereken kupayı 7000 yapmışsın. Mal mısın kardeşim? Böyle gelir düşük kupalılar sonra yani hiç yükseltme nasıl desem kulübün kupası yükselmez. Yani bunu şu anda en fazla yani en az 10.000 yapman lazım. En çok da yani 15.000 falan. Çünkü senin yani şu 10 küsürlerde gelmesi lazım. 10 ile 17 arası. Yoksa yani ben de başta kulübü kurduğumda yan hesaplarımı aldım. Sonra insanlar geldikçe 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 böyle yükselttim ya. İnternet. Neyse biz maçımıza girelim. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Öneriyorum bu arada size.
İnternet inşallah çok iyi çeker. Öleceğiz. Oğlum kasma. Bir saniye. Neyse, ben çok uzatmayayım. Videoyu direkt kapatayım. Bunu size tekrar söylüyorum. Öneriyorum bu paketi. Güzel. Güzel bir paket. Çok uzatmıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah yani abone olsanız da sevinirim. İnşallah bir gün 1000 abone oluruz. Görüşmek üzere, bay bay.